Çünkü sen benim annem değilsin. Ben senin artık annem değilim.
Minnak.
Artık ben senin annen değilim. Artık ben senin annen değilim.
He.
Artık sen benim annem değilsin.
Sen eline emmeye mi başladın? Sen eline emmeye mi başladın?
Anne, artık sen benim annem değilsin.
Neden ama?
Çünkü sen benim annem değilsin artık.
Abla ne diyor?
Ha, artık ben senin annen değilim.
Abla ne diyor? Abla ne diyor?
Sen bana artık söyleme.
Abla ne söylüyor? Ne söylüyor bu, ne söylüyor?
Konuşma benimle.
Sen neden öyle diyorsun de halama.
Benimle konuşma artık.
Halama neden öyle söylüyorsun de.
Artık benimle konuşma. Artık benimle konuşma anne.
Tamam ben konuşurum de halamla.
Sakın konuşma.